Ayfer teyze, canını sıkma. Halil abinin suçsuz olduğunu hepimiz biliyoruz. Eminim en kısa zamanda açıklanacaktır.
Bence de. Yani ortada kesinlikle bir yanlış anlaşılma var. Ben Halil abinin suç işlediğini gözümle görsem inanmam. Ne olur sabırlı olun, olur mu?
Ayfer teyze tabii ki. Yani Halil amca benim gördüğüm en sakin, en yardımsever adam. Olur mu böyle şey ya? Saçmalık abi tamamen.
Hep Münevver yüzünden, hep.
Anneciğim yapma böyle.
Yalan mı çocuğum? Ama bu iş böyle işte çocuklar. İyi niyet insanın başına bela oluyor. Halil'im de herkese yardım etti ama herkese. Yoldan geçene bile. Ama al işte bak. Bu saatte evinde koltuğunda oturup kahvesini içmesi gerekirken şimdi soğuk emniyet odalarında bekliyor.
Anneciğim lütfen yapma böyle.
Yalan mı çocuğum? Ha? Dağ gibi adam rezil oldu. Bak hastanedekiler bile duymuş. Halil derdinden ölür çocuklarına kara çalınırsa. Ama bak kara çaldılar kocama. Ya böyle iftira mı olur çocuklar?
T- tabii ki olmaz Ayfer teyze. Bir şey söyleyeceğim. Hadi sofraya gidelim ha. Çaylar soğuyor.
Yok çocuklar yok. Vallahi ben hiç tek bir lokma yiyemem. Siz yiyin ne olur.
Ayfer teyze olmaz öyle şey, hep beraber.
Ayfer teyze hadi. Hadi gel birlikte oturalım. Hadi gel ne olur.
Evet. Hadi ben çayları koyuyorum.
Ben de yardım edeyim sana.
Vallahi çocuklar sizin de keyfinizi kaçırdık ama. Ama yok işte Halil'im böyle oralardayken ben nasıl yiyeyim içeyim? Ne olur gidin siz yiyin. Hadi üzmeyin beni.
Anneciğim ne olur toparla kendini. Ya bak yarın akşam babam da bizimle birlikte bu sofrada yemek yiyecek.
İnşallah kızım.
Hadi gel Ayfer teyze bizim yanımızda otur hiç değilse. Olur mu? Hı.
Ayfer teyzeciğim, rica ediyorum senden saat kaç olursa olsun en ufak bir şeye ihtiyacınız olursa haber ver bize, tamam mı?
İyi ki varsınız çocuklar. İyi ki geldiniz. Vallahi ne bileyim biraz olsun en azından kafam dağıldı sayenizde.
Onun için geldik zaten Ayfer teyze.
Ayfer teyze sizinle kalayım mı bu gece? Belki tansiyonunuz falan düşerse.
Yok Meltem gerek yok. Burak gelir zaten birazdan.
E, o gelene kadar kalayım.
Gerek yok dedi ya annem Meltem.
Pınar, sen bir şey gerekirse bize haber verirsin. Olur mu?
Tamam Kerem abi. Ee, geldiğiniz için tekrar çok teşekkür ederiz.
Geleceğiz tabii ki.
Halil abi bu tabii ki geleceğiz. Bence siz de istiyorsanız yatın dinlenin.
Evet evet yatın. Yatın yatın Ayfer teyze. Burak gelince uyandırır sizi. Aa, Pınar'cığım bize haber verirsin değil mi Burak gelince?
Haber veririm Serhat abi.
Onu da görsek iyi olurdu ya. Neyse.
Ya babasını bırakamamıştır şimdi o. E, en iyi siz biliyorsunuz ne kadar düşkün olduğunu babasına değil mi?
Ya bilmez miyiz Ayfer teyzem? Bilmez miyiz?
Hadi sizi de ayakta bıraktık. Yatın lütfen.
Hadi iyi geceler çocuklar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz Ayfer teyze.
Görüşürüz. Ayağınıza sağlık.
Görüşürüz Ayfer teyze. Ay sinir surat ya.
Aman bırak şimdi. Onu düşünecek halim yok Pınar. Ya Burak'ı bir arasak mı? Ne yaptılar acaba?
Anneciğim aramayalım. Abim bizi arar. Şimdi sen geç salona biraz uyu. Ben de bulaşıkları halledeyim.
Tamam kızım.